Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl canlı yayını izleyeceğiniz onu göstereceğim. Çok kolay. Hemen Google'a mobil canlı TV yazdık, arattık. Ve karşımıza gelen ikinci seçenek ne diyor? www.canlitv.mobi. Buna tıklıyoruz. Hemen bak, böyle bir sayfa geliyor. Burada zaten bir sürü kanal var. Görüyorsunuz. Bakın, Beijing Sport haber bile var. Yani bir sürü kanal var arkadaşlar. Tüm kanallar burada. Çocuk kanalları var. Haber kanalları, belgeseller, A2 var mesela. Mesela bakın, EBA TV İlkokul var. Sonra şuradan aratabiliyorsunuz arkadaşlar uygulama. Mesela EBA yazdım, arattım. Bakın, tüm EBA şeyler çıktı. Ortaokul, lise hepsi. Buraya Kanal D yazdım. Arattım. Bakın, böyle bir yer çıktı. Ona tıklıyorum. Bakın, böyle bir yer geliyor. Zaten aşağı indiğinizde hemen veriyor. Canlı yayın, bakın.
Masa başında saatlerce süren beyin fırtınaları.
Reklam.
Soruyoruz, fırtınayı hayat tarzı benimsemiş biri için ne kadar havalı.
Bu şekilde şuradan girebiliyorsunuz. Evet. Bakın, bu kadar arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok.
Yeni.